Saray'la ilgili söylemlerdi. Bunlar haber sitelerinde, haberlerde yerini aldı. Bu konuda da ekran karşısındaki izleyicilerimizi aydınlatalım. Böyle bir olay şu anda her yerde dolaşıyor, dillendirilmiş durumda. Bu ne kadar gerçeği yansıtıyor? Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bunun zaman zaman mecliste de tartışmaları oldu.
Tabii ki. Bakın odalar, Mimarlar Odamız tarafından, özellikle Mimar ve Şehir Plancılar Odamız tarafından, uzman odalarımız olduğu için söylüyorum. Onlar tarafından bu davalar takip ediliyor. Ve kamuoyu aydınlatılmaya çalışılıyor. Çünkü gerçekten orada Atatürk'ün vasiyetinin olduğu bir ortamda ve o dönemdeki bir çorak, bataklık, işe yaramaz o bozkırda yoktan var edilmiş Atatürk Orman Çiftliği yok edilmiştir bir kere. Öncelikle bunu bir kere vurgulamak gerekiyor. Ve başlayış şekliyle de bu sarayın başlayış şekli Başbakanlık konutu olarak başlamıştır.
Ki ilk haberler çıktığı zaman yıllar önce bu yine sosyal medyada dolaşırken buna da yapılan açıklamalarda asla böyle bir şeyin söz konusu olmayacağına da zaman zaman açıklamalar yapılmıştı.
Evet. Evet. Evet.
O konularda çeşitli briefingler verilmişti ama hali hazırda baktığımızda farklı bir kalıba sokularak sanki hayata geçiyor olacağına dair de bazı tablolar var.
Çok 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 güçlü tablolar var. Yani bunun için çok derin analizlere gerek yok aslında. Birazcık gündemi takip edip biraz da olayın içerisine baktığımızda bunu görebiliyoruz. Şu anda maliyeti 1 katrilyon 300 milyon lira, yani 1 milyar 300 milyon lira gibi bir maliyetten bahsediliyor ama bunun gerçek maliyetinin odalarımızın yaptığı hesaplarla, çünkü burada sadece yapı maliyeti değil, buradan kaldırılan yapıların maliyeti, oradaki buradan çıkarılanların kira maliyetleri, başka yerlerde gittikleri için Orman Genel Müdürlüğü'ne yapılacak yeni binanın maliyetleri filan da eklendiğinde 3 milyar lirayı geçen bir maliyetten burada söz ediyoruz. Tabii bunlar onu rahatsız ediyor.
Ki şunu da hatırlatalım. Normal şartlar altında bu maliyetler insanları çok fazla rahatsız etmeyecek. Yıllar önce yapılan o açıklamalarla bir şekilde böyle ayna gibi karşı karşıya gelince orada belki iyi niyetlerin biraz suistimal edilmesi ya da farklı şeyler hissettirdiği için insanlar daha fazla içgüdüsel olarak tepki de gösterdiler aslında.
Evet, tabii. Maalesef. Evet. Evet, tepki göstermeliler. Daha fazla gösterilmeli. Bakın yakışmıyor. Bu kadar şatafat yakışmıyor. Kesinlikle yakışmıyor. Yani bu şununla açıklanacak bir cümle değildir. İtibardan ödün verilmez cümlesiyle bu açıklanamaz.
Verilmesin ama farklı şekillerde verilmesin.
<laughs> Biz verilsin demiyoruz ki. Evet, yani burada biz bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın itibarı zedelensin mi diyoruz? Hayır, böyle bir şey söylemiyoruz. Yani bu bugüne kadar 90 yıldır şeyde oturdu da Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturdu da çok mu itibarsızlaştı Cumhurbaşkanları, geçmiş Cumhurbaşkanları? Bunu söylemek şimdi ne kadar doğrudur? Tersinden baktığınızda eğer burayı itibar için bunu yapıyorsanız demek ki geçmiş tarafta cümleyi tersten okuduğunuzda bunu söyleme hakkımız yok mudur?
Hiçbirine karşı değiliz aslında ama bir yerden yaparken bir yerden yıkılmasın.
Ha. Yani böyle bir şey yok. Evet.
Yani herkesin ortak paydada buluşmak istediği tek nokta bu.
Aynen. Ortak paydada buluşmak. Evet, evet.
Yani tabii ki her şeyin en güzelini hak ediyor bu ülke ama yıkmadan.
Bu ülkenin evet. Bu ülkenin yurttaşları da en iyisini hak ediyor. En üstte Cumhurbaşkanı da evet en iyisini hak ediyor. Bunda hiç şüphe yok. Yani burada her gibi Cumhurbaşkanı da bu ülkenin temsil eden birisi olarak bu ülkenin en üstünde yönetici olarak bizi birey olarak da yurttaşların tamamı olarak da temsil gücü elinde bulunduran kişi olarak hak ediyor. Bundan asla şüphemiz yok.
Ki son dönemlerde yine sosyal medyada paylaşılan şeylerden bir tanesi bu dönem çok da aslında dile getiriliyor Cumhurbaşkanlığı özelinde.
Ancak evet.
Taksi kullanıp resmi aracı kullanmayan Sayın Necdet Sezer, kulakları çınlasın.
Necdet Sezer.
Aynı zamanda hani ekonomik anlamda bir takım ihtiyaçlar gütmeden görevini icra eden birçok insan da gördük.
Çok çok.
Bunlar da tabii ki çok önemli. İtibar deyince tabii ki hepsi toplamında içerisinde yer alması da gerekiyor ama şu an evet,
Bundan hiç şüphe yok. Bundan hiç şüphe yok. Bakın bu kaçak saray muhabbeti gerçekten bir kaçak saraydır. Bir kere hukuksuz yapılmıştır. Yani yapılırken itirazlar noktasında bir yürütmeyi durdurma kararı verilmiştir. Ve o günün gazetelerini işte televizyonu yani internette dolaştığımızda bunu rastlayabileceğiz. Evet, yürütmeyi durdurdular ama gelsinler zamanın başbakanı gelsinler hadi yıksınlar inşaatı durdursunlar demişti. Yani bunu bir başbakanı, şimdi cumhurbaşkanı bunu söylerse aşağıda biz hangi hukuktan bahsedeceğiz? Yukarıda bu olduğu zaman en alt kademede yurttaşlar insanlar arasındaki ikili ilişkiden ve işte mahkemelere aksetmiş davalarda hangi hukuktan, hangi adaletten ikili ilişkiyle hangi adaletten bahsedeceğiz? Adalet duygusu zedelenmemiş midir burada? Çok güçlü bir duygu, güven duygusu kaybolmamış mıdır?
güven olgusu her şeyden daha önemli tabii ki. Terazisi şaşmaması gereken en önemli şeylerden ve ihtiyacımız olan bir gün herkese lazım olacak adalet olgusunu tabii ki aylarca konuşabiliriz, burada masaya yatırabiliriz, birçok şeyden bahsedebiliriz.
Bunu evet, evet, evet. Hı hı, hı hı.
Yani şunu söylüyor musunuz Sayın Ciftci? Özellikle bu torba yasa taslağı ile birlikte TMMOB'un hedef tahtasında olduğu iddia edilen bu konular fitili ateşleyen konulardan sonra mı oldu? Yani bunu söylüyor musunuz?
Şöyle belki son halkası olmuştur. Sadece o değil. Niye biliyor musunuz?
Sadece onun olmadığını söyleyebilirim. Yani bu, çünkü onlar var.
Az önce saydığımız ayrıntılar zaten önemliydi.
Onun üzerine bu gerçekten önemli olmuştur. Ve şu anda devam eden 3. havaalanı, 3. köprü, yeni havaalanı, bunlar da burada çok ciddidir. Yani bu Galata Port, bunların hepsi bir birikimdir ve önümüzdeki süreçte belki yapacakları bizim bilmediğimiz yeni uygulamalar için de engel gördükleri içindir ki Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği ve bağlı odalarının sesini kısmak istemektedirler. Çünkü bu ülkede Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin sesi diğer dost örgütlerle birlikte en şekilde çıkmıştır. Hiçbir zaman için padişahım çok yaşa dememiştir. Ve bunu demediği içindir ki Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği ve bağlı odaları hedef tahtası haline gelmiştir. Her zaman kral çıplak demiştir. Bunu sadece merkezi iktidara karşı da dememiştir. Bunu yerellerde belediyelerle olan, yönetimlerle olan ilişkilerinde de söylemiştir her zaman için. Ve bunu da söylemeye devam edecektir. Eğer biz bu topraklarda yaşıyorsak, biz bu ülkeyi seviyorsak, bu ülkenin okumuş yazmış çocukları isek biz bu ülkeye borcumuz var ve biz bu borcu da bu şekilde ödemekte kararlıyız. Ve bunu bu şekilde yapmaya da kararlıyız. Bakın bunu engelleyebilmek için birkaç cümle...
Onu soracağım ben de. Şimdi anayasaya aykırı olmasına rağmen geri adım atılmayacağına dair bazı veriler var, belgelerle şu anda elimizde.
Evet.
Hali hazırda olmaması adına mücadeleniz devam ediyor. Bu konuda hali hazırda hala süreci devam ettiriyorsunuz. Geri adım atılmayacak gibi bir durum söz konusu. Peki nasıl bir seyir bekleyecek? Neler olacak? Neler hayata geçecek? Biraz o kısmından da bahsedip aydınlatalım izleyicilerimize.
Evet. Tabii ki bakın burada o kadar ilginçlikler var ki bir kere temel bir şey var. Bizim bu dava açma yetkilerimizi, kamu kurumu niteliğimizi elimizden alarak ortadan kaldırmak istiyorlar. Çünkü bizim bir daha herhangi bir yerde dava açabilir diye geçmez. Kamu kurumu, bizim dava açma yetkimiz kamu kurumu niteliğinden kaynaklıdır. Bizim yönetmelik yapma, yayınlama yetkimizi elinden alıyor bu yeni kanun tasarısı. Biz ne yapardık? Kendi meslek alanlarımızla ilgili kendi yönetmeliklerimizi hazırlar. Oda genel kurullarından, üst örgütümüz Birlik Genel Kurulu'ndan, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği Genel Kurulu'ndan geçirdikten sonra da resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girerdi. Şimdi ne yapıyor yeni yasa tasarısıyla? Bizim yönetmelik yapma hakkımız elimizden alınıyor. Tamamen yönetmelikler hazırlanır diyor ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na sunulur. 6 ay içerisinde bakanlık bunu onaylar. Yani inceleyip Yayımlarsa yürürlüğe girer. Bakanlık bunu en fazla 6 ayda erteleyebilir ve bir yıl içerisinde bu yayınlanır ve yürürlüğe girer. Yayınlanmazsa ne olur? Bakın, yayınlanmazsa ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Yani bu bir rant yasası mıdır Sayın Ciftci?
Hükümsüz kalır. Efendim?
Bu bir rant yasası mıdır? TMMOB'un özelleştirilmesi yasası mıdır?
Rant yasasıdır.
Yani bundan bu sonuç mu çıkmalı?
Talan yasası. Bakın bir kez daha söylüyorum. Rant yasasıdır. Talan yasasıdır. Bunların önünü açan biz doğal kültürel varlıklarımızın talan edilmesine yol açacak bir yasadır. Bizim sağlıksız koşullarda, sağlıksız kentlerde yaşamamıza neden olacak bir yasa tasarısıdır. Bu yasa tasarısı Türk Mimar Odaları Birliği'nin bu konudaki çabalarının önünü tıkayacak ve Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ni yok etmeye dönük, elbette fiziken ortadır ama işlevsel olarak yok etmeye dönük bir yasa tasarısıdır. Bu yasa tasarısı ortaya çıktığında artık hiçbir zaman için güvencede olmayacağız. Her taraf bir imar ve rant baskısı altında kalacak. İşte maden baskısı altında kalacak. İşte HES'lerle ilgili doğal varlıklarımızın, RES'lerle ilgili enerji konusunda çok ciddi sıkıntıları yaşayacağız.
HES'ler, RES'ler, enerji konusunda zaten ilk sırada yer alıyor.
O nedenle bu yasaya biz tüm yurttaşlarımızla birlikte karşı çıkmak istiyoruz. Biz yıllardır Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği olarak 70'li, özellikle 70'li yıllardan bugüne çizdiğimiz yol haritasıyla hep halktan ve emekten yana, hep halkımızın yanında ve diğer dost örgütlerimizle birlikte halkımız için mücadele ettik.
Evet.
Hep alanlarda bunun için olduk. Salonlarda ürettiklerimizi, çalıştaylarda, sempozyumlarda, panellerde, kongrelerde ürettiklerimizi hep halkımızın yararına onlar için sunduk. Yönetenleri de bunları bir yol haritası olarak hep onlar bir ön açıcı, yol açıcı olarak, yol gösterici olarak bunları sunduk.
Ya bu da zeytin yasası gibi olmasın diyoruz aslında. Adı zeytin yasası ama içeriğine baktığımızda açtık o parantezi yasası dedik.
Kesinlikle. Evet.
Aylarca konuştuk, kampanyalar yapıldı, programlarımızda bahsettik.
Gene gelecek, gene konuşacağız önümüzdeki de.
Yani bu da bir nevi aslında böyle dileriz bu konuyla ilgili ortak bir paydada buluşulsun ve yine zeytin yasasına 6 kere geri adım atılmıştı.
Evet.
Bunda da aynı şekilde bir geri adım atılsın dileriz, umuyoruz yani.
Evet. Vallahi geri adım attıracağız. Biz kararlıyız bu konuda ve Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği 60 yıllık bir örgüttür. 54'ten bugüne onurla, dirençle bugüne kadar gelmiştir ve geleneklerinde, genlerinde bu vardır. Tüm örgütüyle bu saldırıyı püskürtecektir. Ama bu saldırıyı püskürtürken biz dostlarımızı da diğer sendikalarımızı, diğer meslek örgütlerimizi ve halkımızı da biz hep onların yanında olduk. Hep beraber olmaya da devam edeceğiz bundan sonra da.
Ki dünyadaki modellere baktığımızda da meslek odaları, <clears throat> kooperatifler, birlikler, sivil toplum kuruluşları, bunlar gerçekten ülke ekonomisinin biraz daha sağlıklı olabilmesi ve vatandaşın da sağlıklı bir şekilde hayatını idame ettirip geleceğe taşıyabilmesi adına çok önemli.
Ve bu, evet.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu konuda çok nasihatlerde bulundu ve dünyada gözünü açtı.
Kesinlikle.
Dileriz bu konuda da geri adım atılsın. Bu bölümde bize ayrılan sürenin geldik. Sayın Ciftci, çok kısa bir şekilde son olarak ne söyleyeceksiniz?
Çok kısa bir şekilde şunu söyleyebilirim. Bu yasa, biz bu yasayı kabul etmiyoruz ve bu yasa halkın yararına bir yasa değildir. Bunun için her türlü mücadeleyi vereceğiz. Ayın 18'inde de ilk etapta Ankara'dayız. İtirazlarımızı orada tüm örgütümüzle, yöneticilerimizle birlikte yapacağız ve devamında yapacağımız mücadelede de tüm dostlarımızı yanımızda görmek istiyoruz.
Evet, TMMOB'un yemi davası başlıyor o zaman. 18 Aralık sonrası bizler de yine güzel gelişmelerle dileriz.
İnşallah.
Programımızda önemli ve sevindirici gelişmelerden bahsedelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hem bizlere hem izleyicilerimize ağzınıza sağlık Sayın Ciftci.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Ege Finans'ın bu bölümünü noktalayacağız. Kısa bir aramız olacak. Kısa bir aranın ardından her cuma olduğu gibi Türkiye ve dünyadaki ekonomik gelişmelere farklı yorumlarıyla ekonomist Bekir Pakdemirli bizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın diyoruz.